Adem, aç lan kapıyı. Adem, aç lan kapıyı.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Video nerede? Video nerede lan? Videoyu ver.
Ben dediğim gibi video ile ilgili bir şey, hiç ilgili bir şey bilmiyorum. Niye gelmiyorsun?
Ya yalan söyleme lan. Şerefsiz kimsin sen lan? Kimsin? Gel lan sen bir kapının önüne.
Gelmişsin böyle sürtüksün.
Sen gel bir kapının önüne, gel gel. Sürtük, gel kapının önüne sen. Hayırdır lan be? <laughs> Şerefsiz seni. Kalk lan kalk, rol yapma.
Hayırdır lan, sen kime vuruyorsun?
Hayırdır lan? Aa. Gel lan kapının önüne şerefsiz. Aa. Gel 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 gel. Şerefsiz seni.
Şerefsiz
Yo, git git lan git. Böyle şerefsizlik yapma işte. Kalk lan yerden, kalk. Kalk. Göreceksin lan Adem sen. Göreceksin oğlum. Seninle daha işim bitmedi. Yeter çok.
Sen bizi tam tamam almışsın.
Siz göreceksiniz lan. Siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz lan. Siz göreceksiniz.
Eş görürüz. Ne yapayım?
Üf, bir hafta geçti aradan ya. Hala da bu şerefsizlerle uğraşacağım. Kim bu ya? Osman kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Gel otur bakalım.
Nasılsın?
İyiyim.
Ya,
Hayırdır, nasıl gidiyor işler?
hiç bilmiyorum ki.
Seni 3-4 senedir görmüyorum mu kardeşim?
Ben de seni görmüyorum abi.
Hayırdır ama bir değişik konuşuyorsun ya.
Ne dedim ki? Nasıl? Hatırlamıyorum ki.
Neyse neyse, annem falan ne yapıyor?
Annem ne yapsın? İş güç diye hatırlıyorum. Çok hatırlayamıyorum. İş güç ne? Ya oğlum işte.
Peki.
Babamsa aynı. İçkicinin teki pezevenk.
Deme öyle ya.
Yedireyim.
Neyse, niye geldin?
Ya şey, benim büyük sıkıntılarım var abi.
Nasıl sıkıntılar kardeşim?
Nasıl sıkıntılar olsun? Para para abi.
Ne yapacağım parayı? Var bende de.
Para ne yapalım abi?
Ben zaten sana en iyi hayatı vermedim mi 4 sene önce, daha ne istiyorsun?
Sen ne yaptın ki bana? Güzel hayat diyorsun.
Ev verdim yani.
Şimdi lazım şimdi.
Oğlum uyuşturucu.
Tamam.
Şimdiki para, şimdi versem ne yapacaksın o parayı?
Çekeceğim.
Ne çekeceksin?
Uyuşturucu.
Uyuşturucu bu.
Esra.
Ne diyorsun lan sen? Sen 4 sene önce böyle miydin? Ne esrarı, ne uyuşturucusu?
Para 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 ver.
Ne uyuşturucusu? Vermiyorum lan para sana onun için. Kalk defol git bu evden.
Ver.
Kalk defol.
Sikip sıkı be.
Defol lan defol. Defol lan defol lan tekrar. Ankara'ya defol tekrar. Görmek istemiyorum seni bir daha.
Sen de falan Ankara'ya piç.
Ne diyorsun lan sen? Çık lan evimden.
Kapıyı kilitlemiştim manyak.
Çık çık. Hadi çık şerefsiz seni. Defol git. Şerefsiz ya.
Hadi görüşürüz oğlum, ben de işe gidiyorum. Aç kapıyı. Adem. Adem.
Açsın kapıyı. Konuşsunlar normal işte selam.
Ne oldu Kemal? Ne olsun?
İçeri gel.
İçeri gel. İçeride yabancı var mı?
Ne yapmaya gel.
Ne yapmaya geldim ben. Hadi yapalım o zaman. Nereye oturalım? Şu sandalyeye oturalım. Kim geldi Adem? Kemal geldi.
Ben geldim.
Ben geldim. Belki bitirelim. Belki o gün bize geldi. Çok kötü cam falan kırdı. Bizi demedin. Bu Berke'yi yok edelim. Bizim gizli işlerimizi çok derinden araştırıyor. Böyle.
Onu yerdi.
Hı. Onu batıralım. Onu çok kötü bir hale sokalım. Nasıl olacak bu? Umut. Nasıl yapacağız bu işleri? Yapacağız işte bir türlü. Yolunu kesip arabayla çarpmaya çalışsak uçar. Çok mantıklı bir plan Umut. Yani onu yapalım. Tamam da Berke kim oğlum? Bizim en büyük düşmanımız çok şerefsiz birisi o. Kaçtır geliyor bizi dövüyor. Saç baş gelişiyor adam. İyi, bugün bir koydum yere düştü, bir daha söylenerek gitti. Şimdi benim aklımda bir plan var. Arabasıyla onun arabayla onun yolunu kesip birimiz inecek onu öldürmeye. Bıçakla boğazından keseceğiz. Neyse hadi ben gidiyorum. Bye.
Kim bu ya Allah aşkına? Allah Allah, bilinmeyen numara. Hastane numarasına benziyor mu? Açayım bakalım. Alo.
Alo. Berke Bey siz misiniz?
Evet benim.
Ceylan Hanım'ın nesi oluyorsunuz siz?
Arkadaşı.
Ceylan Hanım'ı bir ormanda bulduk. Cesedini bulduk. Ölmüş. Gömülmüş. Sonra biz çıkarttık onu oradan. Otopsi yapılacak.
Ne? Nasıl? Kemal ölmüş mü? Kemal yaptı değil mi onu?
Evet Berke Bey.
Kemal yaptı değil mi? Kemal görecek o Kemal.
Ne diyorsunuz Berke Bey? Kemal Bey böyle bir şey yapmaz. Sizden daha temiz kalpli bir adamdır o.
Ya kapat, kapat be, kapat.
Ya sen bir...
Hı. Nasıl olur ya? Nasıl olur? Nasıl ya? Nasıl? Çocukluğumdan beri arkadaştım ben ya. Daha ne günleri vardı, daha çok geçti ya. Daha çok geçti ya. Daha çok geçti ya. Vardı ya, çocuğu vardı ya. Hep Kemal'in karnından oldu kesin. Kemal'in karnından oldu kesin. Hep o Kemal'in karnından oldu. Şerefsiz ya. Sonra Doktor Kemal arıyor.
Hı.
Neyse ben çıkayım dışarıya. Öf ne güzel içkimi yudumluyorum ya. Öf.
Allah Allah. Alo.
Kemal Bey, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu doktor bey?
Ceylan Hanım'ı bir ormanda bulduk. Mezarı açılmış. Biz kaç, acilen kaç. Polisler seni arıyor olabilir Kemal.
Tamam kaçacağım. Teşekkür ederim söylediğin için. Geldin mi sen okul? Neyse park edeyim de çocuğu alayım. Oğlum. Oğlum hadi gel.
Bebe.
Gel oğlum.
Annem nerede baba? Annemi çok özledim.
Bilmiyorum oğlum.
Bilmiyorum da bilmiyorum baba. Bir şey değil
Gel oğlum. Bilet aldım.
Ne bileti?
Paris'e gideceğiz. Gel gidelim oğlum. Buralardan gitmenin vakti geldi. Anneni de boş ver. Annensiz bir hayat yaşayacağız.
Nasıl boş vereyim? Senden fazla onu gördüm hayatımda baba.
Yapacak bir şey yok oğlum. Gel oğlum girelim.
Sen pis bir şey kokuyorsun ama. Bebe.
Merak etme.
Bebe benim eşyalarım da var. Annem vermişti.
Hadi gel oğlum. Gel uçağa gidelim. Gel gir oğlum.
Annem bir girdik bunlarla. Bir Paris'e gittik. Bir kere gitmiştik.
Gel otur oğlum.
Kaç.
Neyse ya gel biraz oturalım.
Niye oturuyoruz baba? Annem nerede?
Bulacağız oğlum anneni illaki.
Baba biz uçağa bindik. Acilen.
Gitmemiz gerekiyor oğlum.
Baba ben bir kalkayım.
Bu ne ya? Bu ne alarmsız? Ne oluyor? Oğlum. Oğlum.